Atıyorum şu an.
Bunların hepsini
Ya yok efendim, benim doğum günümü kimse kutlamıyor.
e,
Vay
Ay,
kutlamıyorsunuz oğlum.
efendim biz zaten yalnız yaşarız, yalnız ölürüz bilmem ne.
E, kutlamıyorsunuz oğlum.
Böyle ekip mi olur?
kutlamıyorsunuz bu arada.
Doğum gününde biri gelmedi kutlamaya falan.
Ayıp var. <laughs>
otuz yaşına giren kimse doğum günümü kutlamasın.
Harbiden ayıptır şey. Ne günah mı gördük lan bu hayatta? Ha? Kendi çikolata.
Birazdan gelip şey yaparlar. Kanka işte biz sen yayındasın diye yani. Turnuvadasın diye şey yapmadık. Kardeşim hayırlı, sağlıklı senelere, bizli senelere.
Teşekkür ederim bebeğim. Sana da.
Bak Blood, Blood alındı oradan hemen geldi bak.
Bak bak bak.
Oğlum bana sesler gelmiyor lan.
Bir an geliyor.
Hadi he he.
Evet. Ee, adam, adam öldü ama ayrı.
Kardeşim mutlu yıllar. Ne, otuz yaşına mı girdi?
Ölüyoruz amına koyayım.
Kardeşim otuz artı bir.
yetmiş yaşına geldik, siz daha kutlayacaksınız şerefsizler.
Hayda. otuz yaşına girmedi oğlum. Ne otuzu, kim diyor? on dokuz değil miydi?
Allah Allah.
on sekiz bu arada.
Yok lan, yirmi altı, yirmi altı, yirmi altı diye biliyorum.
Tabii tabii on yedi ya, on sekizine yeni bastı. Gün oldu gün.
yirmi altı oğlum.
yirmi altı mı?
Tabii tabii.
Oğlum gram tanımıyorsun lan demek ki. <laughs> Oğlum beraber yatıp beraber kalkıyoruz anasını.
Nasıl lan gram şey yirmi altı Blood?
Adam hala tanımıyor
Aa, ilerletme ilerletme.
Çaktırma işte Uzi, sen niye böyle yapıyorsun ki?
ya. Yok yirmi altıya girdi, yok yirmi beşe girdi. Bekliyor ki şimdi Barış söylesin diye yani yaşını, kaça girdiğini.
Hmm.
O da garibim yazık utancından yani şey.
Yok.
Blood kaçlısın sen?
<laughs>
Kardeşim ben yirmi iki yaşındayım.
Yok kaçlısın kardeşim?
Ne? Yo ya.
Doğru söyle.
iki binliyim.
Sen yirmi iki sen. Bizim ölmemiz lazım oğlum.
Aynen aynen.
İki, iki binliyim kardeşim ben.
Sallama be Blood.
Yok canım, ben de iki bin üç.
Bilal abi hoş geldin.
Sen ya doksan
Hoş bulduk.
Bilal abi hoş geldin.
beşlisin ya doksan altılı.
Selam.
Ya doksan beş ya doksan altı Blood.
Oğlum ne ne kötülüğünü gördünüz lan bu adam.
Ayıp be.
Ya kardeşim karıştırma işte ya. Boş ver Mami.
Allah Allah.
Ayıp be. Ayıp be. Vallahi ayıp.
Ayıp lan Mami.
Ayıp lan size.
Adama yaşlı dedin durduk yerde Mami.
Bak chatte yaşını bilenler var var.
Abi
Gayet iyi.
söyledim ki. Ben söyledim.
Ha.
on sekize girdim söyledim.
Aga be, onunla mı sensin?
Aynen aynen. Bak doğru diyorsunuz chat. Kıbrıs'ın gülü gülü.
Allah Allah.
<laughs> Hayır. Dur Sasuke ile Naruto niye gelmiyor ya? Dalga geç.
Oğlum biz turnuvada kaçıncı olduk ya?